Esnafın dükkanında geri dönüşüm kutuları olması için talep geldi.
Hijyen koşullarına uymak suretiyle, mesafe kurallarına uymak suretiyle.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, gelecek için geri dönüşüm kutularının önemine vurgu yaptı. Esnafın dükkanına geri dönüşüm kutusu verilmesini istedi.
Enerji maliyetleri küresel anlamda artıyor ve ülkemiz de bu noktada yüksek oranda dışa bağımlı. Plastik poşetlerin kullanımını azaltmak için ücretli poşet uygulaması da meyvelerini veriyor. Artık çağımız geleceğin sağlıkla ve üretimin artarak var olması için geri dönüşüme önem verme çağı. Esnaflarımıza ürünlerin ham maddelerine göre ayrıştırılması için halkın kolayca ulaşabileceği geri dönüşüm kutuları verilmeli.
Palandöken, atık ve geri dönüşüm tesislerinin artırılması gerektiğini de belirtti.
2020 yılında ülkemizde 127,4 milyon atığın 49,1 milyon tonu atık bertaraf ve geri dönüşüm tesislerinde geri kazanıldı. Atık miktarı her geçen yıl artarken ülkemizde sayılarının artırılması ve yatırım yapılması gereken konuların başında atık tesisleri geliyor. Yine 2020 yıl sonu itibariyle ülkemizde atık bertaraf ve geri dönüşüm tesisi 2752. Bu sayı hem nüfusun hem de atık miktarının arttığı göz önünde bulundurularak artırılmalı.